Arkadaşlar tekrar merhaba. Yarın 7 Mart 2021 Pazar Adana yarışları malum 9 koşulu 2 tane altılımız var. Benim çok hoşuma gitti. Çok cazip görünüyor altılı. Ben de cazip kupon yaptım. Yani para verebilir, tevziyelik kupon olabilir. Mümkün olduğunca faydalanmaya çalışın. Ben çok umutluyum bu altılıdan. İnşallah faydası olur birilerine, arkadaşlarımıza. Eğer olursa da ne mutlu bize, seviniriz, mutlu oluruz. Hepimize bol şans diliyorum. Yarın inşallah iyi haberler almak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.